Merhaba, bugün sizlere neden belli saatlerden sonra yemek yemememiz gerektiği ile ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Biz saat 7'den sonra yemek yenilmemesini tavsiye ediyoruz. Peki ya neden? Sirkadyen ritmi dediğimiz, hatta diğer ismiyle biyolojik saat dediğimiz bir ritim içinde yaşıyoruz. Bu güneşin doğumu ve batımını esas alan bir saat. Uyandığımızda, güneş doğduğunda vücuttaki bütün canlılarda, insanlarda, hatta şehirlerde yaşıyor olsak bile bazı enerjiler artışa geçer. Güneş batımında bu enerjiler azalır ve dinlenmeye geçer. Bunlardan bir tanesi sindirim, sindirim enerjisi. Aslında vücudumuz bu yaz kış biraz değişmekle beraber saat 9'a kadar sindirim yapmaya devam edebilir. Biz yemeklerin sindiriminin tamamlanması için bundan 2 saat erkene akşam yemeği saatini koyuyoruz en geç. Bizim tavsiyemiz saat 7'de son lokmanın yenmiş olması ve ondan sonra üzerine bir şey yenilmemesi. Bunda daha öteye giden profesyoneller de var. Bunlardan birisi Paul Chek, holistik fitness uzmanı. Atletlerine saat 6'dan sonra bir şey yedirmediğini söyledi. Enzim sistemini yormamak adına ve daha derin, kaliteli bir uyku uyumaları adına bu gerekliydi. Yemeklerin tam sindirimi açısından da gerekli. Şu an bilim bu tarz zamanlama detaylarını ikinci plana atıyor genelde. Daha çok kilo almada, vermede, vücut kompozisyonu değiştirmede kalori dengesini esas alıyor. Termodinamik kanunu, evet bu gerçektir. Giren kalori, çıkan kalori kilo alıp vermenizi belirler aslında. Fakat bilimin yanılgısı veya hataya düştüğü veya görmediği, bunu sadece bazı bilim insanları işin içinde olup da görebiliyor. Biz yediğimiz her şeyi sindiremeyebiliriz. Örneğin bunlardan bir tanesi gluten proteinidir. Vücuda verdiği zararların yanında protein olarak sindirimi 1/4 oranındadır. Yani 100 gram gluten yerseniz, bu arada 100 gram gluten yemeyin. Bu kesinlikle size zarar verecektir. Yani ekmekten aldığınız protein diye örnek verelim. Ekmekten gelen proteinin %25'ini sadece sindirebiliyorsunuz. Geri kalan %75 kısmı bağırsaktan geçerek atılır. Ama biz bunu yediğimiz zaman, yani şu an insanların çoğu kalori hesabı yaparak bunu vücuduna almış gibi kalori girişi olarak veya protein girişi olarak yazıyorlar. Bu aslında eski vücutçuların sadece hayvansal proteinleri hesaba katmasının sebebi, onlar haklıydılar aslında. Bazı bilimci arkadaşların görmediği şey şu: evet, burada X miktarda kalori, Y miktarda protein olabilir ama vücut bunun hepsini Sindiremez, kendine katamaz. Yani orada olması ve sizin bunu yemeniz hiçbir şey ifade etmez. Tıpkı ağaç yiyip de onu sindirememekle aynı şey bu. Çünkü insan vücudu selülozu sindiremez. Apandislerimiz bunun için çoktan özelliğini kaybetti. Genelde vücut geliştiriciler için önemli bulduğum bir başlık bu. Ayrıca mide rahatsızlıkları, reflü, gastrit veya uyku problemleri yaşayanlarda da saatlerinizde güzel oynamalar yapmak, gece geç saatlerde yemek yememek sağlığınıza çok iyi gelecektir. Reflünün %90 sebebi genelde kabızlık veya gece geç saatte yemek yemektir. Bu ikisinden ayrı ayrı başka videolarda bahsedeceğim. Peki akşam saat 7'yi geçmesine rağmen biz açsak ne yapacağız? Genelde o saatte aç olmamanız gerekiyor. Gün içinde güneş doğumundan batımına kadar bütün beslenmenizi tamamlamanız gerekiyor. Eğer kalori hesabı tutuyorsanız kalorinizi bu aralığa sıkıştırmaya çalışın. Gayet geniş bir aralık zaten. Peki ya gün boyunca bir şey yemediysek saat 7'den sonra bir şey yenilebilir mi? Evet, yenilebilir. Bu şekilde hiçbir şey yenilmediği zaman enzim sistemi de zaten gün boyunca dinlendiği için akşam çalışabilir ve yemeği sindirebilirsiniz. Fakat gün içinde bir şeyler yediyseniz akşam saat 7'den sonra hala açsanız sadece çiğ gıda yemeyi tavsiye ediyoruz. Meyve, sebze, bal olabilir, orijinal. Bu çeşitli gıdalar midede sindirilmez, enzim ihtiyacı duymaz. Direkt bağırsağa geçerek, ince bağırsağa geçerek oradan emilir. Eğer dirençli nişasta varsa üzerinde, bazı meyve ve sebzelerde var örneğin, o da kalın bağırsağa geçerek bakteriler tarafından parçalanır. Yani sindirim sisteminiz çalışmaz. Bu şekilde akşam yemeğini geçiştirebilirsiniz. Ben sadece sporcularda kilo almaya çalışan, kilo vermeye çalışan, kalori takibini yapan, kalori hesaplayan, istediği kaloriye o saate kadar ulaşamamış kişilere saat 7'den sonra bir öğün daha izin veriyorum. Fakat dediğim gibi gün içinde programlanması, yani güneş doğumundan batımına beslenmenin programlanması her zaman daha mantıklı. Evet, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.